Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte hani şey oynamıştık ya. Salatalıkla oynamıştık. Bu sefer cipsli oynayacağız. Pul biber var. Şimdi başlıyoruz. İlk önce attım. 5 1 2 3 4 5. Tamam. Aha.
6.
6 tamam. Şimdi 3 1 2 3 at 5. Tamam. Aldım. Atıyorum. Bir gelmesin lütfen. Tamam.
Bana da bir gelmesin.
Bir ben çevireceğim, dur. 5 sen çevir. Ben yiyeyim senin yerine.
Evet. Hep bana çıkıyor zaten.
Tamam. Dur ben yiyeceğim.
Çok
Bu ne la? Bak.
Çok şanssızım.
Dur. Nasıl yiyeceğim ben bunu?
Salatalıklı bu videoda abim yedi, bu sefer de ben yedim.
Aslında ben kazandım.
Evet.
Ben kazandım. O değil. O kazanmadı.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.